24 ekranlarına hoş geldiniz. Kahve Molası programımız başlıyor. Ben Nur Köşker. Ekonomiyle ilgili öne çıkan bütün başlıkları konuşacağız. Yayın konuğum var yanımda. 24 Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Hemen ilk başlığımızla başlayalım. FED tutanakları. Şimdi enflasyon söz konusu olduğunda hemfikir oldular. O tutanaklar yayımlandı ama şurada bir farklılık görüyoruz. Varlık alımları söz konusunda anlaşamadılar. Nasıl yorumlamak lazım bunu?
Öncelikle bu tutanaklar 27-28 Temmuz toplantısının tutanakları.
Hı hı.
Yani üzerinden biraz vakit geçti. Neler konuşulmuş.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Varlık alımı azaltma meselesi var.
Hı hı.
O da neye göre tartışıyorlar? Covid sürecinin seyrine bakarak. Orada ihtimal yakın zaman için ortadan kalkmış gözüküyor. Çünkü biraz Covid süreci delta versiyon nedeniyle ne diyelim biraz daha böyle piyasada likiditeyi bol bırakalım
Hı hı.
görüşü hakim oldu. Anlaşamadıkları bazıları dediler ki bunu 2022'ye bırakalım. Ama bazıları da bu yıl içinde bu olsun. Yani bu süreç başlasın. Hatta faiz artırımıyla varlık alımı meselesini ayrı ayrı düşünsün piyasa diye bir kanaat var ama piyasa tabii nasıl istiyorsa öyle yorumluyor.
Hı hı.
Böyle olunca da enflasyon zaten Covid'den önce de Amerika'nın temel hedefi %2 yıllık enflasyonu sağlamaktı. Çünkü enflasyon oluşmuyordu bir türlü.
Hı hı.
Bu enflasyonist ortamda onu da sağlayıp çıkarız umudu var. Dolayısıyla oradaki umutlar artmış durumda. Yani %2 enflasyon artık oluşuyor. Çünkü şu an zaten çok daha yüksek bir enflasyon. Aylık bazda geldi, birkaç kere rekor kırıldı. Geçici olduğunu söylediler. Dolayısıyla %2 enflasyon hedefini teyit ediyorlar. Varlık alımı azaltma konusunu yıl sonuna doğru ya da 2022'ye mi olsa diye tartışıyorlar.
Hı hı.
Böyle bir sonuç çıkıyor. Ama kaygılar da var. Malum başkan zaten kaygılarını dile getirmişti.
Hı hı.
İstihdamla ilgili de yine vurgu var. İstihdamla ilgili de yani işsizliğin azalması ve tam istihdama doğru, maksimum istihdama doğru birkaç veri daha görmek istiyorlar. Aslında hep konuştuğumuz şeylerden farklı bir şey yansımamış.
Hı hı.
Ama neticede bu işte 27-28 Temmuz dedik ya, ondan önceki toplantıda varlık alımı konusunu konuşmak bile mümkün değildi. Konuşmayı konuştuk demişlerdi. Şimdi konuştular. Şimdi yansıdı tutanaklara. Demek ki çok korku olsa da Covid ile ilgili en azından yıl sonuna doğru normalleşme başlayacakmış gibi görünüyor.
Peki o toplantıda verilen mesajlar piyasalara nasıl etki yaptı?
Piyasalar iki yönde de aslında nasıl algıladığını şöyle izah edebiliriz. Borsalar yere serilmiş vaziyette bütün küresel olarak. Ama Amerikan dolarında öyle bir şey görmedik. Altın bir anlamda bu beklenti içindeydi. O da zayıflamış oldu. Dolayısıyla böyle bir açıklamadan sonra acaba hani dolara yönelik bir talep artar, bu ancak faiz artırımıyla olur derken faiz artırımı pek de konuşulmadan dolara talebin arttığını gördük. Ortada şöyle bir şey var. Acaba borsaların o rallisi son mu buldu? Bana göre biraz piyasaların birkaç gün izlenmesi lazım. Çünkü başka sadece Amerika'nın değil, yani Fed'in politikaları değil, çok başka gelişmeler de piyasaların izlediği konu başlıkları arasında. Mesela yine bu delta versiyon nedeniyle Çin'in büyüme rakamlarının aşağı doğru revize edilmesi, petrol tüketiminin azalma ihtimali, demir başta olmak üzere ham maddelerde yani cevherlerde tüketim azalacağı için fiyatların düşüşe geçmesi falan. Bir de böyle yine aslında hem iyi hem kötü yorumlanabilecek. Hani korkudan dolayı düşüyor ama zaten fiyatlar da çok yükselmişti. Normalleşiyor mu? Piyasalar yön bulamıyor aslında. Bir açıklamadan bile doğrudan doğruya böyle olursa böyle olur diyebileceğimiz konularda farklı hareketler görüyoruz.
İnip çıkıyor hemen. Peki petrolde düşüş hızlandı. 70 dolardı, 66'ya kadar düştüğünü görüyoruz.
Evet.
Bu düşüşün sebebi ne?
O düşüşün sebebi de kaygı. Nedir kaygı? Zaten şimdi normalleşme oluyor. İşte aşıda başarı geldi. İşte ekonomiler, tüketim, üretim, ticarette salgın günlerinin o kötü zamanlarından uzaklaştık. Bundan sonra da kötüleşmeyecek beklentisiyle petrol tüketimi artacak beklentisi eklendi aynı şekilde ve fiyatlar yükseldi. Demek ki maksimum 70 doların üzerini gördü. Ama şimdi ara sıra yine kaygılar arttıkça vadeli alınıp satıldığı için sonuçta o da bir emtia, bir anda fiyatlar 3 dolar 5 dolar oynayabiliyor. Normal şartlarda bu kadar oynamaması lazım. Ama şunu da unutmayalım, aslında önümüzdeki orta vadede diyelim petrolden ve Fosil yakıtlardan uzaklaşma çabası da var. Yine de tabii bir ömrü var petrolün. Eski zamanlarda olduğu gibi ne o 80 dolarları ne 100 dolarları bir daha göremeyecek.
Görmeyeceğiz diyorsunuz. Peki diğer başlığımıza geçelim. Kısa vadeli dış borç azaldı. Nedir bunun sebebi?
Bunun sebebi şimdi aslında şöyle, Merkez Bankamız ya da ekonomi yönetimimiz bir yöntem revizyonu yaptı. Baktığımızda Mayıs'a göre Haziran'da azalma görünüyor. Ama geçen yılın Haziran'ına göre az da olsa artış var. Kısa vadeli dış borçun, bu dış borçların artması olumsuzdur bir ekonomi için. Çünkü ekonomilerin kısa vadeli değil uzun vadeli olması tercih edilir. Burada da kısa vadeli dış borçların azalması, dün de bir veri vardı, hatırlatalım. Özel sektörün borçluluk meselesinde tekrar borçların arttığını konuşmuştuk. Borcun aslında uzun vadeye dönüşmeye başladığını gösteriyor. Yani pozitif bir gelişme. Neden? Çünkü güven oluşmayınca zaten piyasadan size uzun vadeli borç verecekler. Orada faizleri artırıyorlar. Güven, siz onu tercih etmiyorsunuz. Ya da kısa vadeli geleceği göremediğiniz için kısa vadeli borçlanmayı siz tercih ediyorsunuz. Azalması iyi bir gelişme. Çünkü her borç uzun vadeli olduğunda daha ödenebilir oluyor.
Peki yabancı yatırımcı ne istiyor? Şimdi yabancıların borsaya girişi yeniden hızlandı mı?
Hızlanmaya başladı. Önceki haftalarda emaresini görmüştük. Bugün bizim borsamız eksilerde ama unutmayalım neredeyse 5-6 iş günü bayağı canlıydı. Yabancı yatırımcı ne istiyor sorusunun bence iki cevabı var. Bir tanesi kısa vadeli yabancı sermaye, o da borsa ve tahvil tarafına gelen sıcak para denilen yabancı sermaye. Diğeri uzun dönemli gelen doğrudan yabancı sermaye dediğimiz fabrika vesaire satın alan, kuran. Onların istedikleri zaten belli. Reformlar düşünüldü, konuşuldu, onlar yapılıyor ama kısa vadeli yabancı yatırımcı şunu istiyor. Piyasalarda özellikle faiz enflasyon ilişkisi, işte borçluluk, Türkiye'nin risk primi, borsasındaki fırsatlar, orada daha öngörülebilir, daha uzun vadede para kazanabileceğine inanmak istiyor. O nedenle de biz sıcak para deyince hep kısa vadeli sermaye girişi diyoruz. Aslında sıcak parada eğer piyasada istikrar oluşmuşsa, makro dengeler iyiyse, riskler azsa onlar da uzun vadeli yatırıma dönüşüyorlar. Yani gelince bir ay sonra çıkan bir yabancı doğrudan fon şeklindeki yabancı sermaye söylediğim şartlar yerine geldiğinde 6 ay 1 yıl kalabiliyor. Çünkü karlı bir piyasa bulmuş oluyor.
Peki küresel çip krizinde ne olacak? Öngörünüz nedir bununla ilgili?
Yani bu küresel çip krizi daha da etkili olmaya başladı. <clears throat> Bizde de büyük bir üretici ara verdi 2 hafta maalesef. Hatta bazı otomobillerde bazı ne diyelim ekipmanların çip olmadığı için takılmadığı ve daha sonra takarız şeklinde çözümler bulunduğu söyleniyor. Bütün bunları düşündüğümüzde çip krizinin ne zaman biteceğini ancak biz Asya tarafında ve özellikle Covid sürecinde otomobile olan talebin artmasıyla Amerika, Avrupa, Türkiye bütün pazarlarda taleplerin bir dengeye oturmasıyla mümkün. Ama şöyle bir ders çıkacak bundan. Kalıcı olarak ne zaman çözülür onu söyleyelim. Mutlaka yeni çip üreticisi kapasiteler oluşturulması lazım. Avrupa'da, belki Türkiye'de, Amerikalılar işte kendi kıtalarında ya da yakın yerlerinde. Bu da düşünülüyor. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Neredeyse dünyanın ihtiyacı olan çip bir bölgede üretiliyor. O zaman Covid gibi bir süreç yaşanınca, dengeler bozulunca da böyle sonuçlar yaşanıyor maalesef.
Peki, son başlığımıza da geçelim, kartla ödeme. Şimdi Temmuz ayı bankalar arası verilere baktığımızda insanların artık daha çok kartla ödemeyi tercih ettiğini görüyoruz. Nedir bunun sebebi?
Şimdi oradaki tabii ciddi bir yükseliş var. O biraz bence şeyden kaynaklanıyor. Bu tatil süreci. Bir anda unutmayalım Temmuz ayının özelliğini. Çok ciddi bir tatil süreci yaşadı Türkiye. İnsanlar adeta hani hücum ettiler. Ve kartla ne ödediğiniz çok önemli. Kartla işte gıda alıyorsanız daha düşük rakamlar oluyor. Ama tatil ödediğinizde 3, 5, 10 bin liralık rakamlar oluyor. Ama <clears throat> kartla ödeme Türkiye'de zaten bir periyotla istikrarlı bir şekilde artıyor.
Yükseliyor.
Ama o sert yükselişteki sebep bu. Önümüzdeki aylarda da yükseliş devam edecek. Kayıt dışılık azalacak. Kartla ne kadar ödeme büyürse.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomiyle ilgili öne çıkan başlıkları konuştuk. Şimdi piyasalarla devam edeceğiz. Piyasalarla devam edelim demiştik. Önce döviz cephesine bakacağız. Dolarla başlayalım. Şimdi dolarda FED tutanaklarında çoğu politikacının varlık alımı azaltılması ile ilgili yıl sonunu işaret etmesi nedeniyle dolar endeksi bir miktar güçlendi ve yükseliş başladı. Dolar şu anda 8.52'de. Hemen euroya da bakalım. Euro'da da aynı şekilde yükseliş görüyoruz. Yine 10 liraya yaklaştığını görüyoruz. 9.98'den işlem görüyor Euro. Şu anda gram altında ons altından etkilenmiş durumda. Şu anda 490 liradan satılıyor. Hemen ons altına da bakalım. Ons altında da yine FED tutanaklarından gelen önemli mesajların ardından yine hafif geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Ons altın şu anda 1788 dolarda ve BIST 100 endeksine bakalım. BIST 100 endeksinde de düşüşler var. 1440 puanda şu anda BIST 100 endeksi. Tahvili bakalım. Tahvilde 18.97'de. Son olarak da Brent petrol varil fiyatlarına bakacağız. Bunda da yine dediğimiz gibi düşüş olduğunu görüyoruz. 70 dolardan 66'ya düşmüş durumda. Bunda da yine Delta varyantı ile ilgili kaygıların etkili olduğunu söyleyebiliriz. Piyasaları aktardık sizlere. Şimdi sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
IMF'den Afganistan'ın fon kaynaklarına erişim engeli geldi. Yetkililer uluslararası toplumda Afganistan'daki hükümetin tanınması konusunda bir netlik olmadığına dikkati çekti. Kararın da bu gerekçeyle alındığı belirtildi. Biden yönetimi de pazar günü Afgan hükümetinin Amerikan bankalarındaki rezervlerini dondurmuştu. Otomotiv sektöründe çip krizi etkisini sürdürmeye devam ederken endişeleri artıracak bir açıklama da Toyota'dan geldi. Şirket Eylül ayına ilişkin küresel üretim beklentisini aşağı yönlü revize ettiğini duyurdu. Üretim tahmininin %40 oranında azaltıldığı belirtildi. Çip sorunu nedeniyle Amerikalı otomotiv devi Ford da geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada Almanya'daki fabrikasında üretime ara vereceğini duyurmuştu. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'den ülkedeki gelir eşitsizliğine karşı yeni bir adım geliyor. Ülkenin süper zenginlerine uyarıda bulunan Devlet Başkanı Xi Jinping, artan eşitsizliği gidermek için devletin ülkedeki serveti yeniden dağıtacağını duyurdu. Öte yandan düzenleyici ve denetleyici kurumların yaptırımları nedeniyle ülkedeki en zenginlerin serveti Haziran ayından bu yana %16 azaldı. Küresel Ticaret Barometresi rekor kırdı. Dünya Ticaret Örgütü'nün raporuna göre Ağustos'ta geçen yılın aynı dönemine göre 20 puanın üzerinde artış kaydetti. Böylece 110,4 puana yükseldi. Dünya Ticaret Örgütü ortaya çıkan tablonun pandemi krizinin ardından küresel ticaretteki toparlanmayı teyit ettiğini vurguladı.
Kahve Molası programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.